Merhaba arkadaşlar, ben L P S Melek L P S kanalından Nutella. Bugün sizlere dün gelmiş olan iki tane yeni minişimi tanıtacağım. Ee, bir tane de arkadaşım verdi ama bu tamamen benim sayılmaz. Ama yarısı benim diyelim. <laughs> Hemen başlayalım. Oh, miniş düştü. Evet, başlıyoruz. Birinci minişim böyle bir tavşan. Arkadaşımdan aldığım miniş bu. Kendisi böyle kahverengi bir miniş. Gözleri acayip güzel. Yani kahverengiye o kadar uymasa da yine de güzel bence. <laughs> Ya işte gerisi de böyle bir miniş. Şöyle göstereyim. Çünkü düşüyor hemen. Böyle bayağı bir kaygan. Böyle bir miniş kendisi. Evet. Şimdi ikinci minişe gidiyoruz. Huu. İkinci minişim ise benim kendi aldığım. Arkadaşlar yani bu acayip tatlı. Böyle çok sevecen. Yani ben bunu çok sevdim. Ama diğeri de çok tatlı. Ne yani? Kimse kutlamaya gelmeyecek mi? Hayırlı uğurlu olsun dostum. Evet. Şimdi kutlamaya geldik. Mwah, mwah falan. Şimdi biz gidiyoruz. Sen evet. İlk mıknatıslı minişsin diye geldik. Bak değerimizi bilen. <laughs> Değerimi biliyorlar. Ee, ha, onu da gösterelim mıknatısa yapıştığını. Böyle yapışıyor. Böyle mıknatısı yapıştırdık. Bıraktık. Çok tatlı. Evet, yapıştığını da gördük ve diğer minişimize geçebiliriz. Ha, bu arada arkadaşlar e, şunun adını söylemeyi unuttum. Bunun adı Chico. Böyle çok tatlı. Oynatması falan. Bunun adı da Spidey. Spidey, Spidey, Spidey. Şimdi diğer minişimize geçiyoruz. Woo! Üçüncü minişim ise bir tavus kuşu miniş. Ama bu benim gözüme çok kibar, böyle narin geldi ve çok tatlı. En güzel şey gözleri ve kuyruğu arkadaşlar. Böyle gözleri böyle, kirpikleri falan acayip güzel. Ve puantiyeler var. Gözleri de böyle. E, kuyruğu ya böyle oynatması falan, böyle kuyruğunu çok hoş gösteriyor. Böyle. İşte böyle bir miniş arkadaşlar. Böyle mavi tonlarında oluşuyor. Yeşil de var. Ve gagası beyaz ya, o da çok güzel. Şurası da çok güzel. Yani bunun her yeri güzel. Sadece gözleri ve kuyruğu dedim ama her yeri. Bu arada bunun adı da Diamond arkadaşlar. Diamond.
Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Böyle oynatması, böyle miniş bayağı güzel. Ama bu da güzel. Bunu da yalnız bırakmak lazım. <laughs> Ee, bu arada arkadaşlar söyleyeyim, ben bu ikisinden birini kanal minişi yapabilirim. Belki bu olur. Bu daha çok geldi gözüme kanal minişi olarak. Ama bilmiyorum. Bu da olabilir. Ya bu olacak ya da bu. İki seçenek var. Ya da hiç olmazsa hala Nutella kalacak. Bu arada arkadaşlar ben minişler iş görüşmesini sildim. Çünkü yanlış video yüklemişim. <laughs> Ama bu videoyu yükledikten sonra yenisini çekeceğim. Evet. Diamond gider. Ya bu çok güzel ya. Bu arada arkadaşlar bunlarda L P S yazısı yazmıyor. Şöyle hiçbir yerinde. Ama miniş olduğunu bilmek yeter. Yani ben kalkıp Monster High diye Barbie alsam olmaz. Yani Barbie olduğunu biliyorum çünkü onun. Ee, ben de bunların miniş olduğunu biliyorum. L P S yazısı önemli değil. Ee, evet. Şimdi girelim. Bu arada arkadaşlar ben bunu elime aldığımda bu bayağı büyük geldi. Sonra bunu pakette gördüm. Şöyle küçücük falan bir iki santim falan geldi. Sonra açtığımda bu aynı boyda. Bu biraz büyük gibi ama aslında bu da aynı boyda. Yani ne bileyim. Öyle değişik bir şey oldu. Evet, şimdi videoyu bitirme zamanı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like tuşuna, beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.